Hadi bakalım.
Rakip öldü. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
G G bro.
Good job, good job. Help me.
Simsiyah bir gecenin koynundayım yapayalnız.
Bir düşman kaldı.
Uzaklarda yerlerde bir şeyler görünüyor.
Kitchen, kitchen, kitchen.
Selamlar sevgili arkadaşlar, ben Anıl Yılmaz. Uzun bir aradan sonra Valorant'la karşınızdayım canlarım. Biliyorsunuz ki Covid on dokuz falan olmuştuk, bayağı kanalı aksatmıştık. Ama inşallah bundan sonra gümbür gümbür geliyoruz. Şöyle kısa bir maç olması için Spike oyuncum Valorant hoş geldin <laughs> videosu çekiyorum. Keyifli izlemeniz dileğiyle. Bu map Valorant'ın favelası kardeşlerim. Reyna'yı aldım. İnşallah like atarsınız. Haydi bakalım. Bismillah. Burada ışınlanma bölümü var. Yapıştır kardeş. B dolu. Ses yapma, o kadar da sessiz geldim.
Ne görecekler ki?
Süpersiniz. İyi sızdık. Kur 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 kur. Sızdım. Jet de geldi. Şaka gibi rakipten kimse yok. Arkalayacağız herhalde. Hop şuradan yardır. Kapıyı açıyor, kapıyı açıyor. Aa, sen onu nasıl buldun ya? İki kişi kaldılar.
Bir düşman kaldı.
O da benim. Hadi bakalım. Güzel bir başlangıçla İnşallah iki kill'le başladık dostlarım. Bu arada Reyna gerçekten çok güzel abi. Bu aralar Omen da alıyorum. Omen da çok hoşuma gidiyor. Işınlanma özelliği falan var. Sizler en çok hangi karakteri alıyorsunuz? Ama oyunun tartışmasız en havalı karakterlerinden biri Jet yani abi. Çok güzel. Havada süzülüyor falan. Abi Valorant güzel oyun ya. Keşke Zula'da ne bileyim böyle olmasaydı, çok isterdim. Ama işte olmadı. Yani Zula kendi kendini bitirme aşamasında son zamanları artık. Ay ay ay. Reis ne yaptın ya? Geldim. Şuraya bir tane yapıştıralım. Bu neymiş? Alalım. Hasarı artırır diyor. Tamamdır. Hmm, şuraya düştü biri.
Ne görecekler ki?
Ayakta kalan son oyuncu.
<clears throat> Yıkıldık abi, yıkıldık. Adam bizi bekliyormuş. Ha, pompalıyı sevmiyorum zaten oyunda yani. Hiç bana göre bir silah değil. Yani bilmiyorum. Oyunda aslında mainleri var pompalının ama bu map'te hele hiç gitmez.
Taraf değiştirmeden önce
Güzel ponton verdi. Pontomla yardıracağız. Bence A'ya girelim abi. A az önce bomboştu. Ben şuradan yardırır mıyım? Adam orada bekleyebilir. Şuradan da yardırabilirim. Takım A'ya geldi. Şuradan yardıralım takımla beraber. Smoke karakterimiz yok. O yüzden iyi giremiyoruz. Bunu yapıştıralım.
Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım.
Son el zaten ultiyi bastım.
A'da düşman var. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Burası.
Hmm.
Çekilin yolumdan.
Gelen var.
Kör ahmaklar.
Kardeş o bir kere olur. Şimdi bu kapıyı açtı mı bu adam? Nereye gitti? Vay, solda.
Dikkat dikkat. Bir düşman kaldı.
O da orada. Bende kalmadı ama güzel oynadı. Şu anda lideriz kardeşlerim. E, Pontom silahımda desen de var. Valorant pası aldım.
Taraf değiştiriliyor.
E, taraf değişikliği oldu. Klasik silahla başlıyoruz. Ben nereden gideyim? Ben şuradan yardırayım. Adamlar buraya gelebilir. O yüzden şöyle main oynayacağım abi. Şurada bekleyeceğim. Tam şu kapının arkasında.
Nanatsu no Taizai.
What do you do kardeş? Şurada bekleyeceğim. Hmm, gelen var gibi. Kötü yerde bekledik. Kardeş adam gelmiş.
Ah, bu zevk. Geri dön. Bir düşman kaldı.
Ultiyi fullüyor. Çok iyi. Hmm. Orada bizim adam ultiledi kardeşimiz. Helal takım be. Güzel. Yardırıyoruz abi. Yardır be chat. Haydi bakalım. Bu arada e, Valorant rankım şu anda Bronz iki. Bronz iki değil mi? Yani öyle çok yoğun bir şekilde rank kasamadım. İnşallah sizlerle beraber artık gittiği yere kadar gider. Şöyle ortadan yardıracağım. Bu arada bu silah da hoşuma gidiyor. Uzak mesafede iyi ama ne bileyim bir tuhaf bir silah. Küçük ama işte büyük. Ama şey daha hoşuma gidiyor. Hmm, smoke geldi. Tamam. İşime gelir. Var mı gelen ki?
Dolduruyorum.
Reyna yıktı bizim adamı. Burada adam. Spike'ı kuruyor.
Spike yerleştirildi. Göremeyeceksiniz. Göremedi bile.
Şöyle. Biri orada.
Göremeyeceksiniz.
Aa, mermi bitti. Ah be kardeşim, nereye pusmuş ya? Gözünü seveyim. Diğer adama kilitlenmiştim. Haydi koçum.
Bir düşman.
Helal.
Ultim hazır.
Alırsınız böyle. Helal. Gitti. Ele aldık canlarım. Buraya kadar da kısa bir videoydu. Valorant'a hoş geldin videosuydu. Bu arada lider olduk. En çok kill'i biz aldık. Sizce iyi oynadık mı? Valorant'ın favelasında nasıldık? Daha fazla rekabet videoları gelecek. Bu başlangıç videomuzdu. Umarım keyifle izlemişsinizdir diyelim. Like atan, abone olan ellere sağlık. Allah'a emanetsiniz.